Merhabalar, sabit fonksiyona bakalım. F R'den R'ye ve AB birer reel sayı olmak üzere fx eşittir ax artı b doğrusal fonksiyonda özel olarak a 0 ise fx eşittir b fonksiyonuna sabit fonksiyon denir. Yani arkadaşlar fx eşittir a b fonksiyonunda a'nın 0 olması demek ne demek? X'li terim olmayacak demek. Yani fx eşittir b olacak. B bir reel sayı. Yani x'e ne verirseniz verin hep sonuç ne çıkacak? B verecek. B çıkacak. X'e 1 versen de B çıkacak. 2 versen de B çıkacak. Yani x'ten bağımsız olacak. Buna göre birinci soruya bakalım. Yukarıda reel sayılarda tanımlı olan fonksiyonlardan hangileri sabit bir fonksiyon? Birincisi sabit bir fonksiyon değildir. X'e bağlı. İkincisi sabit bir fonksiyondur. Bakın x'ten bağımsız. X'e ne verirseniz verin 5 çıkıyor. G1 de 5, G2 de 5, G100 de 5. H fonksiyonu x'e bağlı olduğu için sabit bir fonksiyon değildir. Kx 5y'ymiş bakın. Bu x'e bağlı bir fonksiyon değil, sabit bir sayı y. Dolayısıyla bu da sabit bir fonksiyondur. Cevabımız 2 ve 4 olur. İkinci soruya bakalım. Fx fonksiyonu sabit bir fonksiyonmuş. Sabit fonksiyonda x'e bağlı olmayacaktı. O zaman burası da 0 olmalı, burası da 0 olmalı. Yani m eksi 3 0 ise buradan m 3'tür. N artı 1 0 ise n buradan eksi 1'dir. Fx de sabit fonksiyonu fx eşittir 9 sabit fonksiyonudur. X'e ne verirseniz ver 9 çıkar. Bize neyi soruyor? M artı n, m 3'tü, n eksi 1. Fx de 9'dur sabit fonksiyon olduğu için. Cevap 2, 9 daha 11 olarak bulunur. 3'e bakalım. Fx fonksiyonu sabit bir fonksiyonmuş. Dolayısıyla x'ten bağımsız olacağı için a eksi 2 0, a2 olur bir kere. Fx eşittir b artı 3 fonksiyonudur bu. X'ten bağımsız. Şimdi bakın f1 ile f3 şunun toplamı kaça eşit? 12 eşit. Arkadaşlar f1 de b artı 3'tür. Sabit fonksiyon olduğu için f3 de b artı 3'tür. Bunların toplamı kaçmış? 12'ymiş. Buradan 2b artı 6 12, 2b 6, b de 3 olarak bulunur. A'yı 2 bulduk, B'yi de 3 bulduk. Toplamı 5 olarak bulunur. Sabit fonksiyon bu kadardı. Şimdi gelelim verilen bir problemi doğrusal fonksiyon olarak yazmak son derece önemli bir yerdeyiz. Dikkatli izleyelim. Yanda bir cep telefonu uygulamasındaki taksi tarifesinin görseli verilmiştir. Fx fonksiyonu nasıl tanımlanmış? Taksi x kilometre yol gittiğinde yolcunun ödeyeceği ücret şeklinde tanımlanmıştır. Buna göre diyor y eşittir fx fonksiyonu cebirsel temsilini bulunuz. Şimdi açılış kaç paraymış? 120 liraymış. 120 o bir kere var.
Yolculuk ücreti kilometrede kaç para? 15 lira. X kilometre mi gidecek? 1 kilometrede 15 lira veriyorsa 15 TL. X kilometrede kaç lira öder? Soru işareti yazalım buraya. 15x lira öder. Dolayısıyla açılış 120. X kilometrede gittiğinde 15x verecek. Bizim fonksiyonumuz nedir? Fx eşittir 120 artı 15x'tir. Hepsi bu kadar. İkinci soruya bakalım. Bir öğrenci 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 80 soruluk bir sınavda tüm soruları cevaplamıştır. Doğru sayısı x'miş. Doğru x. Yanlış nedir? 80 eksi x'miş. Net sayısının, bu öğrencinin net sayısının doğru cevap sayısına bağlı olarak yazılabilecek f fonksiyonunu bulunuz. Doğru sayısına bağlı olarak, yani fx'i soruyor bize. Şimdi biz net sayısını nasıl buluyoruz? Günlük hayatta da mesela bizim bir sınavda 20 doğrumuz var, 8 tane de yanlışımız olsun. Neti nasıl buluyoruz? Doğrulardan yanlışların 4'te 1'ini çıkarmıyoruz mu? 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa 8 yanlış, bakın 2 doğruyu götür demek ne demek? Yanlışları 4'e bölüyoruz. Doğrulardan yanlışların 4'te 1'ini çıkarıyoruz. 18 netimiz oluyor yani. Net sayımız 18 oluyor. O zaman ne yapacağım burada? Doğrulardan yanlışların 4'te 1'ini çıkaracağım. Dolayısıyla f fonksiyonunu yazmış olduk. Son derece basit oldu bakın. Çok çok önemli bir kısım. Üçüncü ve son sorumuza bakalım bu kısımda. Bir nakliye kamyonun her ay 800 lira tamir masrafı vardır. Kamyon 100 kilometrede 8 litre mazot tüketmekte olup 1 litre mazot 25 liradır. Kamyonun bir ayda aldığı yol x kilometre olmak üzere kamyonun aylık masrafının alınan yola bağlı fonksiyonu f'tir. Yine bize fx'i soruyor. Bu alınan yol. Alınan yol fx'i bulacağız. Şimdi bir kere her ay 800 lira tamir masrafı sabit. Onu yazacağız. Tıpkı taksi sorusunda olduğu gibi açılış ücreti 120 lira. Bunun da her ay düzenli bir masrafı var 800 lira. Şimdi x kilometre yol alacak. 100 kilometrede 8 litre mazot tüketiyor. 1 litre mazot 25 lira. 1 litre 25 liraysa 8 litre ne kadardır? 200 liradır. Yani bu kamyon 100 kilometrede 200 TL harcıyor. 100 kilometre gittiğinde. Bize ne diyor? X kilometre gittiğinde ne kadar harcar? Orantı kuralım burada. Soru işareti. Orantı kurarsam 200x bölü 100'den nedir? 2x lira harcar. Dolayısıyla buraya da 2x yazacağız. Demek ki x kilometre yol aldığında Toplam masrafı 800 artı 2x'miş. Bize ama onu fx'i sormuyor. F x eksi 400'ü soruyor. X gördüğümüz yere ne yazacağız? X eksi 400 yazacağız. Dolayısıyla 800 artı 2x eksi 800 olur. 800'ler gider. Fx eksi 400'ün 2x'e eşit olduğu görülmüş olur. Bu kısım önemliydi. Bir daha tekrar etmenizi öneririm arkadaşlar.